Konuşuruz ve hep yani her birinize rica ediyorum ki gelin konuşalım.
Cam, plastik, kağıt gibi geri dönüştürebilen malzemeleri bunlara toplayalım. Diğer malzemeleri de buna.
Burada gönüllülerimizle beraber Let's Do It hareketini kapsamında çöplerimizi topluyoruz. Hatta bu topladığımız çöplerden de 3 boyutlu maketler yapmayı planlıyoruz ileri dönüşüm kapsamında. Buraya katılan, bize destek veren herkese çok teşekkür ediyorum öncelikle. Karatay Kent Konseyimizin Sıfır Atık Çalışma Grubu'na verdiği destek, özellikle Belediye Başkanımız Hasan Kılca'ya buradan çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü kendisi Sıfır Atık Çalışma Grubumuza çok büyük destek veriyor. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Sıfır atıkla bir başka Karatay.
Burada sıfır atık projemizle dünyamızı temizliyoruz. Bir farkındalık oluşturmak için buradayız. Geri dönüştürme malzemelerimizi toplayıp etkinlikler yapacağız. Yani bunlar direkt çöplere gitmeyecekler. Herkesin böyle duyarlı olmasını, bir gönüllere ihtiyaç olmadan her vatandaşımızın etrafını toplamasını, temizlemesini, bir pikniğe gittiklerinde, bir parka gittiklerinde etraflarını atık bırakmamasını istiyoruz. Öyle rica ediyoruz.
Let's Do It projesiyle birlikte burada bulunan çöpleri topluyoruz hep birlikte arkadaşlarla. Ben çöplerin çok fazla atılmasını istemiyorum sokaklara ve doğa, hayvanlar hani bunları yemek zannedip yiyorlar ve ağaçların büyümesine de bu engel oluyor. Yani bu kapsamda yapılan toplama bence çok faydalıydı. Karatay Belediyesi'ne de teşekkür ederim. Bize böyle bir köpek maması verdiler sokaktaki hayvanlara vermemiz için. Bu açıdan da çok mutluyuz.
Karatay Kent Konseyi ve Let's Do It işbirliğiyle gerçekleşen bu etkinliğimizde şu anda yaklaşık 100 gönüllüyle birlikte burada çöp topluyoruz. Amacımız çöp körlüğüne dikkat çekmek, sıfır atık konusuna dikkat çekmek ve sürdürülebilir bir yaşam için burada gönüllü hareketlerde bulunmak. Biz kaynaklarımızı sınırsız ve sonsuz sanıyoruz insanlar olarak fakat değiller. Aslında buna dikkat çekmek istiyoruz ve bu kaynakları olabildiğince sürdürülebilir kullanmak istiyoruz. Karbon ayak izimizi azaltmaya çalışıyoruz. Doğayı tahrip etmemeye çalışıyoruz. Hem hayvanları hem doğayı. Aslında bunların hepsinin dönüşü de kendimize olacak. Daha temiz bir hava için, daha temiz su için, daha temiz tarım ürünleri vesaire için bugün böyle bir farkındalık yapmaya çalışıyoruz.